Şimdi, şimdi sana dönmek var sevgili. Ama artık gücüm yok. Yalanları arkama alıp yola çıkmaya, yalandan kurduğum mutluluklara, gerçeklerin esip savurmasına, en sağır halinde bağırmaya, sana laf anlatmaya gücüm yok. Mavallarla yıkıp giderken kalbimdeki bu cumhuriyeti, ıssız bırakırken bu şehri ve ben tek başıma ağlarken bunca zaman sonra bana söyleyebilecek en ufak bir özrün yok. Asılı bıraktığın, asılı bıraktığın soru işaretlerinin ardında bırakırken izini, ben bitirmeye çalışırken bendeki seni, dudaklarına, dudaklarına vurduğum kilitleri, şimdi, şimdi açmaya niyetim yok. Şimdi, şimdi sana dönmek var sevgili. Kalbimin en derin yerinde neşter gibisin. Adın geçtikçe hareket ediyor. Yaralıyorsun en sağlam yerlerimi. Nasıl da kanatıyorsun bilmeden. İzin kalıyor geçtiğin her hücremde. Gidişinle açtığın yaraları dönüşün kapatmaya yetmiyor. Anladım ki artık sen bile merhem olamıyorsun kanattığın yerlerime. Şimdi, şimdi sana dönmek var sevgili. Aklımın her hatırlanası yerinde aslında. Her şey seni hatırlatıyor istemeden. Her şeyin adı sen sanki. Ben göz bebeklerinde kendimi görmeyi özledim sevgilim. Merak ettiğim sadece şu ki, aklına geldiğim oldu mu hiç geceleri? Göz kapaklarının ardında saklı mıydı? Saklı mıydı suretim? İçin rahat uyudun mu benim yastığım ıslakken? Sen hiç, sen hiç kendini bir hiç olarak gördün mü bensizken? Çaresiz kaldın mı benim kadar sevmeden? Sevildin mi? Sığındın mı bir insana tereddütsüz? İnandın mı? Sen hiç tanımadın bir yolda. En ıssız sokağında tek kalabildin mi? Bulanık sularda duru bir yüz aradın mı? Şimdi, şimdi sana dönmek var sevgili. Ama benden geriye sana harcayacak ben kalmadı ki. Onca yitirilenlerin ardından parçaları kaybolmuş bir puzzle tamamlak, tamamlamak kadar zor bir araya gelmemiz. Gidişinin ardında öyle bir yorgunluk bıraktın ki yıllarca uyusam geçmeyecek bilirim. Bilirim sensiz doğacak güneşler, sensiz batacak, sensiz bitecek günler ve ben yokluğuna sığınacağım bu kez. O bırakmayacak beni, o bırakmayacak beni. Senin gibi, Şimdi, şimdi sana dönmek var sevgili ama siyahlığına alışmışken karanlık gecelerimin tekrar güneşim olmana hazır değilim. Kırıklarla yaşamaya alışmışken tekrar tuzla buz olmaya takatli değilim. Şimdi sana dönmek var sevgili. Şimdi sana dönmek var sevgili. Ama üzgünüm. Çünkü sana dönmek demek, kendime ihanet etmek demek. Bilirim. Sevgi ve saygılarımla. Her şey gönlünüzce olsun.